Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem hocam, kıymetli hocalarım, siz saygıdeğer misafirlerimiz, hepiniz Esenler ve Bağcılar Merkez Kurslarımızın hazırlamış olduğu Peygamberi Aşk konulu Hayat Dersi konferansımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mevla Teala hepinizden razı olsun. Ona selam olsun. Onun ve hepimizin Rabbine selam olsun. Onun arkadaşlarına ve dostlarına selam olsun. Onun aşıklarına selam olsun. Onunla coşanlara selam olsun. Onunla şereflenen her taş, her toprak parçasına selam olsun. Evvela selamlarız bilineni, bilinmeyeni, selamlarız görüneni, görünmeyeni. Selamlarız ona inanan gülleri. Sizleri bu selamla selamlıyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Şimdi de sizlere programımızı takdim etmek istiyorum. Evvela programımızı kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlatacağız.
bin dokuz yüz seksen altıdan beri.
Akabinde Fatih Medreseleri Heyet Kurulu üyelerimizden Yasin Başkeser hocamız bizlere bir açılış konuşması yapacak. Hocamızın konuşmasının ardından medreselerimizde okumakta olan küçük yavrularımız bizlere ayet, hadis, şiirler okuyacak. Küçük talebelerimizin ardından da Fatih Medreseleri Genel Başkanımız Masum Bayraktar hocamızı kürsüye davet edeceğiz. En son olarak tebrik ve teşekkür konuşmaları yapacağız. Mevla Teala programımızı hayırlı ve mübarek eylesin. Amin.